Program süresince Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Bölümü genç tasarımcıları ve uluslararası tasarımcılar hazırladığı tasarımları sunacaklar.
Moda severler, Yeni Jenerasyon Moda Haftası etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz.
İsmim Aydın Açık. Amsterdam'da yaşıyorum. Amsterdam'dan geldim. E, Affeyü'nün sahibi ve kurucusuyum. Affeyu, Asya, Afrika ve e, birçok ülkenin bir araya getirmiş olduğu bir etkinliktir. Kültürümüzü öne çıkartırken de birçok ülkeden getirdiğimiz tasarımcılara platform sunuyoruz. Buradaki ilk amacımız zaten gençleri desteklemek, onların geleceğine bir adım olabilmek. Bildiğiniz gibi çocuklarımız üniversiteyi okuyor ve ondan sonrasında bir boşluğa düşüyor. Hani ne bir maddi ve manevi bir destek bulamıyor. Bu yüzden onların desteklenmesi gerekiyor. Antalya çok güzel bir şehir. Çok sevdiğimiz, dünyanın çok sevdiği bir şehir. Antalya sadece deniz, kum, sahil değil de daha çok kültürel, sanatsal işlemlerde daha çok öne çıkması gerekiyor artık. Çünkü multikültürel bir şehir oldu. Bildiğiniz gibi dünyanın her tarafından insanlar geliyor, burada konaklıyor. Büyükşehir Belediyesi sağ olsun Muhittin Böcek kendisi büyük bir destek oldu. Buradaki etkinliğin bu alanda yapılmasına, gereken bütün paylaşımların sağlanmasında, ekipmanların kurulmasında çok destek çıktı. Bu etkinliği biliyorum ki bir dahaki sefere daha büyük ve daha duyulur hale getirmek istiyoruz. Bu sayede Büyükşehir Belediyesi'nin desteğini her zaman bekleyeceğiz.
Akdeniz Üniversitesi'nden on bir gencimiz, moda tasarım bölümü son sınıf öğrencisi koleksiyonlarını izledik. Ee, gençlerin, genç tasarımcıların yaptığı bu çalışmaları yakından takip ediyor ve destekliyoruz. Onlara tasarımlarını sergileme fırsatı sunduk. Çok mutluyuz.
Merhabalar, ben Meryem Mecitoğlu, Akdeniz Üniversitesi son sınıf öğrencisiyim. Öncelikle bu programı düzenleyen herkese çok büyük teşekkür ediyorum. Bize böyle bir fırsat sundular. Yani kendimizi gösterme, insanlara güzel şeyler gösterme fırsatı bulduğumuz için çok teşekkür ediyorum. Sektöre yeni çıkacağız. Kendimizi kanıtlama, bir şeyleri gösterme, başarılarımızı, yani emeklerimizi sergilemek için çok önemliydi bence. O yüzden bize gerçekten büyük bir fırsat sundular bu konuda. O yüzden çok şanslıyız aslında. Muhittin Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. En başta o teşekkür ediyorum. Bize her zaman destek oldukları için, gerçekten böyle ortamlarda bize yardımda bulundukları için çok memnunum. Gerçekten umarım daha fazla, daha güzel şeylerle böyle programlar düzenleriz hep beraber. Umarım.